Günaydın mı desem, ne desem. Gel.
İyi geceler.
İzmir'de vlog çekecektim, sen de başladın. Hello.
Merhabalar. Merhaba sularımı
Neyse. Yine sisli bir yol. Niye yine dediysem onu da bilmiyorum. İlk defa sisli bir yoldan geçiyoruz. Ve Baran Özgel burada karşınızda. Ve sisli yol burada karşınızda.
Allah ya Rabbi.
Atarım bak.
Atabilirsin.
Koruyayım şöyle de.
Dinlenme tesisi mood.
Az önce bu ülke çok önemli bir değerini kaybedebilirdi. Ben bir sanatçıyım.
Evet, sanatçı ya. Ben sanatçıya saygı duymarım.
Bak be.
Baktım az önce.
Bahseder misin?
Şu ağaçların ismi ne?
Palmiye.
Palmiye ağaçları var. Cadde üzerinde. Eski evler ve pahalı oteller. Oteller çok pahalı.
Her şeyi çağıralım şuradan abi.
Hatta şu...
E, on dakika falan yani yan yana diye biliyorum.
Buralarda hemen bir.
Yani peş peşe gidiyorlar bu. Kartal Maltepe gibi.
Bir peçete bir şey var mı ya? Ay, merhabalar, pardon.
Şunu çek hemen anons et, ihbar edeceğim.
Biraz bu önünde var ya peçete.
Günaydın. İzmir'e gelindi.
Tersten dönüş yap.
Koydum. Şey, Ceren oradan verdi ya bana.
Arabam, arabam, bacım işte yolunda işte.
Merhaba, ben Görümcek.
Örümcek mi?
Görümcek. Allah'ım ya.
Hayır ya. Sen şeysin, baldız.
Şerife teyze neden çekmiyorsun?
Evet, gerçekten öyleyim bu arada.
Annemi buradan çekiyorum.
Çekmenin dekolte.
Şengül teyzemiz.
Ve
Ve
Ne
görümcekler.
asaleti.
görümcek.
Güzellik. Kendime seviyorum oradan da.
Teşekkür ederim.
Güzellik.
Yayla ya.
Gözlüklerimi sileyim. Şu elbiselerin tatlılığına bakın. Minnoş minnoş. Geldik biz İzmir'e elbise için. Beklemedeyiz. Ama mağazaya gitmek yerine şu an imalathanesine geldik. Ee, mağazaya gideceğiz yani mantıken. Hani daha mantıklı çünkü. Şimdi Rıdvan abiyi bekliyoruz ve Baran'ı. Bakalım. İnşallah güzel şeyler vardır.
Ne çekerim?
Ben gidiyorum yeter. Evet ama baksana patlayacağım yani.
Evet, Ya şey, içine bir şey de giyemezsin.
Yani ya yırtılacak ya bir şey olacak. Oturamam, kalkamam.
Yo, diğer modelleri deneyeceğim.
Evet. Bu hanımefendiler, bu hanımefendi ve bu hanımefendi kayınvalide oluyorlar.
Efendim. Ben de yandan kayınvalide.
Evet, da bu hanımefendi yandan kayınvalide oluyor.
Kivreden kayınvalide.
Yenge var burada bir adet. Yenge sayılır.
Si.
Damat bey. Damat bekliyor.
Onun bir tane denediği var, o hoşumuza gittiyse tamam.
Bu şekilde almazsak.
Ha.
Bu modelde yok sadece beden. Bu daha üretilmedi.
Şey. Herkes araba.
Yorum yap. Çocuk adam.
Başka?
Böyle şey değişik duruyor diye ama ben ben biraz da deli.
İlayda'ya bir iş ver. Hakkını versin.
Şimdi şey yapacağım. Sen gireceksin ve bir anda çıkacaksın, tamam mı? Perde kapandı. Bu çok iyi olmuş.
Böyle gel. Bir tane el var, bakacağız ya. Tek burada değil. Beğenmediğim bir şey varsa illa burada demiyoruz.
beş yüzüncü elbisemi denedim mi? Evet. Biraz YouTube'uma konuş birazcık.
Ne yapayım? Merhaba arkadaşlar. Yani iğrenç kıyafetler var hep. Hiç benim aşkıma yakışan bir şey yok. Gerçi hepsi yakışıyor ancak bizim istediğimiz gibi astrolist gibi şeyler yok yani.
Astrolist gibiydim az önce bu arada.
Bir de bunu benim manitam aldı. Amcam bu benim.
<laughs> Ay. Yoruldum şimdiden. Daha saat on iki bile değil yani.
Boş boş geziyoruz işte.
Benim manitam hiçbir elbiseyi beğenmiyor, bana yakıştırmıyor.
Güzel değiller çünkü İstanbul'dakiler daha iyi.
Değil mi? O sana fotoğrafını gösterdim daha iyi.
Tabii.
Söyle fikrini söyle çabuk.
Evet, daha güzel.
<laughs> Bana bir sen tutsana bak, ben çok kısa kalıyorum senin yanında. Sen kendi yüzünü çekmez. <laughs> Ben yokum orada. Hayır öyle değil.
Beni böyle bir çek. Gel gel koşalım.
Ya.
Ya anneler bizi var ya deli etti ha. Gerçekten bak. Yani şöyle bir, birazdan şu sıraya da biz gireceğiz.
Ama hayatta bekleme.
Aynen. Bekleyeceksin aşko.
Kore var burada. Kore restoran annem buraya bırakalım.
Ha?
Kore restoran var, annem bırak.
Bence sen gir buraya. Öldüm ya. Ben gerçekten öldüm yani. Gerçekten öldüm. Bittim, tükendim, mahvoldum.
Teşekkür ediyorum.
Abi biraz daha limon alabilir miyim sana zahmet?
Çok şey istiyorsun.
Teşekkürler.
Kendi kendime yapayım.
Cheers.
Çünkü benimle kimse yapmıyor.
Ama aşkım ben burada senin sağlığın için yeşillikleri limonluyorum.
Drama. Gerçekten yemek yiyeceğim için çok mutluyum şu an. Biraz böyle bir saat daha yemeseydik birbirimize. <laughs>
Herkes gerildi.
Artık ben Baran'ın boğazına.
Bir tane yiyor.
Yo yo bitiriyor. Bunu keseydi keşke kesmişler.
Hı. Yemeğini bekleyen Baran.
Şerife teyze ve lahmacun ilk defa görüyorum. <laughs> İlk defa görüyorum.
Burada bir sürü abiyeci dolaşıldı. Neyse ben kendim çekeyim ya. Üf. Siz hiç bak hiç benimle ilgilenmiyorsunuz yani.
Aşkım benim ayaklarım tutmuyor artık ya.
Neyse. Ve hiçbirini beğenmedim. Sadece bir tanesini. <laughs> Sadece bir tanesini beğendim. Onu da sevmedim. Sonradan sevmediğime karar verdim ve İstanbul'da beğendiğim o elbiseyi alma konusunda kesin karar kıldım. Kendimce.
Merhaba, ben görümcek.
Öyle yani. Bir yaşayan bir ölü gibiyim şu anda. Beş tane lahmacun, on tane pide yedim. Çelebi sırasındayız.
Bir tanesi olmuyor. Hi guys bro.
Çelebi, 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 bombacı Çelebi. Çelebi baby. Beni çek.
Çok yakınsın kızım, uzaklaş biraz.
Tamam aşağı indir biraz.
Hala yakınsın. Tamam.
Modumu yükselt şimdi benim.
Mükemmelsin.
Birazdan.
Harikasın.
Birazdan. Çelebi baby yapacaktım. Baby let me see. Çelebi baby. I just wanna be Çelebi baby.
Çok yakınsın. Boyoz.
Tıt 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 tıt.
Yeni durak.
Ben burada bir yerlerdeyim ha. Ceren.
Tamam, neredesin? Kilo vermeye çalışırken beş kilo daha aldım. Aldım yani.
Kaç tane oldu?
yirmi iki tane toplam. Aç köpekler olarak.
Arkadaşlar merhaba.
<laughs> Otoparka geldik. Dönüş yoluna geçmiş bulunmaktayız. Doğru muyum?
Evet ama gün içerisinde yaptığımız şeyleri anlattın mı?
Evet, hayır. Yani biraz bahsettim, çok da bahsedemedim. Çünkü yani hem elbise dene hem aç kal hem...
Tamam, ufak bir özet geçelim o zaman.
Evet ama güzel bir özet geçelim, olur mu?
Tabii.
<laughs>
Şimdi ee, bizim yaptığımız işten ötürü burada gelinlikçi ve abiyeci olan müşterilerimizden yardım alarak e, Ceren'in telefonumu koymak ister misin?
Şunu şuraya koysam.
Şey, tamam.
Evet, evet. Bir destek isterim. Tamam.
Arkadaşlar merhaba. Baştan başlayalım.
Yo, devam edebiliriz.
Ee, Ceren'in kıyafet işini halledemedik.
Beynimiz yandı değil mi?
Evet.
Bizim gerçekten bir ince beynimiz yandı yani.
E tabi bir de bir yerden sonra artık kıyafetlerin hepsi aynı gelmeye başlıyor.
Aynen. Bir de çok demode şeyler var ya.
Evet, eski.
Çok demode şeyler var. Artık lütfen bunlardan vazgeçin. Lütfen yeni tarz elbiseler üretin arkadaşlar. Rica ediyorum. Kimse giymiyor artık bunları. Giymesin kimse. Lütfen. Lütfen. Yok yani.
İşte bir tane elbise bulduk. Ancak onu da çok kararsız kaldık. İstanbul'da e, bir gün önce, daha doğrusu buraya gelmeden bir gün önce hanımefendi bir kıyafet denediği için o aklında kalmış. Dedik ki madem öyle gidip onu alalım. Buradakileri boş verelim.
Güzeldi o da.
Evet, burada hı hı.
Güzeldi ama onu alsam ee, ya tam güzeldi ama muhtemelen sonra pişman olacaktım o yüzden.
Tabii, en, ama en azından boş gelmemiş olduk. Annemin ve kuzenimin elbisesini halledebildik. Evet, bizi şu an aşağıda bekliyorlar ve burada size biz dedikodu yapıyoruz.
Aynen. Ve biz yirmi iki tane boyoz ve on iki tane <laughs> bombayla dönüyoruz.
İki tane de sosisli sandviç.
<laughs> Yani full time yemek yine her zamanki gibi.
Evet, ayıptır söylemesi, bir de güzel karnımızı doyurmuşuz.
Evet. Ay, iyi geldi ama onun öncesinde artık böyle var ya bayılacaktım ben yani.
Evet, tansiyonum düşmüş ya.
Artık son damlalarımdaydım.
Evet.
Hadi gidelim.
Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ve altına yorum yapmayı unutmayın. Biz diğer sanatçılar, YouTuber'lar ve influencer'lar gibi dilenci değiliz. Sadece bu işi hobi ve zevk amaçlı yapıyoruz. Ee, tabii özendiğimiz birkaç tane kanal var.
Tabii ki hayır. Hayır tabii ki de hobi için zaten hani yani.
Tabii ki de hobi yani.
Ama şöyle bir şey var ki e, takip edilmek ve merak edilmek benim hoşuma giden bir şey.
E tabii bir de tabii bir de e, bizimle beraber sizin de gezmenizi istiyoruz.
<laughs> Popülerlik de. Evet.
Yani biz nasıl eğleniyorsak siz de bunları görüp eğlenmenizi istiyoruz.
Son bir şey daha söyleyeceğim ben. Ben aslında e, hep elbise denediğim yerlerde video falan çekecektim ama izin vermediler.
Evet, özel tasarım oldukları için hiçbirine izin vermediler. Yani orada oradaki muhabbetler daha komikti ama Maalesef siz buna şahit olamadınız arkadaşlar.
Aynen. Bir de gerçekten benim kameramana ihtiyacım var.
Bir de İzmir'in, İzmir'den şikayetçi olduğum bir konu var. İnsanlar aşırı bencil. Gerçekten. Yardımsever e, kimse yok yani. Anlamadım.
Canımız sağ olsun.
Bunun hikayesi reklamlardan sonra arkadaşlar. Az sonra, parmaktan sonra.
Kapat. Bye. Çıktı daha çok.